Bu Thomas Shelby. Tabii ki size bugün o olmayı öğretmeyeceğim.
Thomas Shelby.
Thomas Shelby.
Evet, Sigma.
Videonun sonunda söyleyeceğim sözle bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Onun felsefesini, neden herkesin onu idol olarak gördüğünü ve tabii ki işimiz olan karakter analizini yapacağız. Bu arada mikrofon aldım. Ses nasıl, yorumlara yazın. Onun için göz teması sadece bir iletişim biçimi değil, aynı zamanda bir silahtır. Bir ortama girdiğinde konuşmadan önce bakar. Kim olursa olsun karşıdaki kişiye asla göz temasını kesmez. Bu karşıdakine ben çok ciddiyim mesajıdır. Sadece göz teması kurarak bile ortamın enerjisini rahat bir şekilde değiştirebilir. Fark ettiyseniz Tommy en rahat olunmayacak anlarda bile rahat ve soğukkanlı davranıyor. Bu da onun stresli durumlarda korkmadığını gösteriyor. Bazı yerlerde sadece susmak ve tepkisiz kalmak gerekir. Like attıysanız 3. maddeye geçelim. Tommy her zaman net biri olmuştur. Lafı gevelemeden söylemek istediği şeyi söyler. Çeteye hakim olmak için her zaman iyi diksiyonlu olmuştur. Çünkü birilerinin onu ciddiye alıp lider olarak görmesi için net biri olmak zorundadır. Tommy 1. Dünya Savaşı'ndan önce oldukça naif ve uzlaşmayı seven bir karakterdi. Savaşın onda bıraktığı hasarlar yüzünden naiflik de yok oldu diyebiliriz. Ama uzlaşmacı tavrını hiçbir zaman bırakmadı. Her zaman bir kişiye karşı olmadan önce onunla uzlaşmaya çalışır, onu anlar. Disiplin her zaman hayatınızın bir parçası olmalı. Hiçbir zaman verdiği sözü bozmaz ve ne söylediyse her zaman yapar. Dediği saatte orada olur. Bu onun çok disiplinli olduğunu gösterir. Çetede ilk riski her zaman Thomas alır ve üyelere yani ailesine de risk alabilmeleri için bir nevi ders verir. Her zaman bu konuda cesaretli olmuştur. Şunu anlamak lazım. Birine özenmek yerine onu ilham almak her zaman daha iyidir. Zaten ikisinin arasındaki farkı çok rahat bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada hangi tür videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Ben yapmak için her zaman burada olacağım.